Herkese merhaba. Bugün yine önemli bir konuyla karşınızdayız. Sanayimiz için hem kritik hem de fırsatlarla dolu bir gündem. Yeşil dönüşüm ve tabii ki devlet destekleri.
Merhabalar.
Özellikle TÜBİTAK'ın 1832 kodlu sanayide yeşil dönüşüm çağrısına odaklanacağız. Elimizdeki TÜBİTAK duyuruları, bilgilendirme notları var. Amacımız bu çağrı ne anlama geliyor, size ne gibi kapılar açabilir, nelere dikkat etmek lazım bunları bir netleştirelim diyoruz. Bu arada bu incelememiz Apsis Danışmanlık Hizmetleri tarafından hazırlandı. Onu da belirtelim. Kendileri bu konularda işletmelere destek oluyorlar.
Evet, gerçekten de zamanlaması çok manidar bir çağrı bu. Yani Avrupa Yeşil Mutabakatı var, Türkiye'nin kendi Yeşil Mutabakat Eylem Planı hedefleri var. Sanayimizin daha yeşil, daha döngüsel bir yapıya geçmesi artık şart. Bu çağrı da zaten Dünya Bankası destekli Türkiye Yeşil Sanayi Projesi'nin bir parçası. Toplamda hani 450 milyon dolarlık bir kaynaktan bahsediyoruz. TÜBİTAK TEYDEB üzerinden de bunun 175 milyon doları sanayimizin yeşil Ar-Ge projelerine gidecek.
Vay, 175 milyon dolar ciddi bir rakam. Peki bu destek tam olarak neyi başarmayı hedefliyor? Kimler başvurabiliyor? Kimlerin kapısını çalması lazım? Biraz daha detaylandıralım mı?
Tabii. Temel amaç sanayide yeşil dönüşüme katkı sağlayacak Ar-Ge projelerini hızlandırmak, yani ticarileşebilir ürünlere, süreçlere dönüştürmek.
Somut hedefler var mı peki? Mesela ne bekliyorlar projelerden?
Var var, çok net hedefler konmuş. Mesela üretim birimi başına elektrik ve su tüketimini en az %10 azaltmak ya da geri dönüştürülemeyen atık miktarını en az %10 düşürmek. Ve tabii ki yenilikçi yeşil teknoloji çözümleri geliştirmek. Kısacası verimlilik, tasarruf ve çevre dostu inovasyon. Bunlara da yeşil dönüşüm göstergeleri yani YDG diyorlar. Projenin başarısını ölçerken bu göstergelere bakılacak.
Anladım. Yani sadece bir Ar-Ge projesi yapmak değil, gerçekten ölçülebilir bir çevresel etki yaratmak lazım. Peki kimler başvurabiliyor? Sadece KOBİ'ler mi yoksa büyükler de var mı?
Yok, hayır. Hem KOBİ'ler hem de büyük ölçekli sermaye şirketleri başvurabiliyor. Tabii bazı temel şartlar var. İşte firmanın genellikle en az 2 yıllık olması lazım. Bazı istisnalar olsa da. Şirketin en az %75 hissesinin özel sektöre ait olması gerekiyor ve tabii finansal yeterlilik gibi kriterler de aranıyor. Bir de bir firma en fazla 2 projeyle başvurabiliyor. Projeler de en fazla 3 ortaklı olabiliyor.
Peki proje konuları?
Herhangi bir Ar-Ge projesiyle başvurulabilir mi yoksa belli alanlar mı var?
Orası önemli, evet. Projelerin TÜBİTAK'ın belirlediği Türkiye Yeşil Sanayi Projesi kapsamındaki öncelikli Ar-Ge ve yenilik konuları listesiyle uyumlu olması şart. Bu listede işte iklim değişikliğiyle mücadele, temiz ve döngüsel ekonomi, temiz enerji, sürdürülebilir tarım, akıllı ulaşım gibi ana başlıklar altında bayağı detaylı alanlar var. Mesela ne olabilir? Sanayide karbon yakalama, atıktan enerji üretimi, enerji verimli malzemeler, hassas tarım, elektrikli araç bataryaları gibi. Odak belli, doğrudan yeşil dönüşüme hizmet edecek projeler.
Bir de teknoloji hazırlık seviyesi, THS şartı vardı sanırım. THS 5 ile 9 arası deniyor. Bu ne demek oluyor tam olarak?
Evet, çok doğru bir nokta o. THS 5-9 şu anlama geliyor. Proje artık temel araştırma safhasını geçmiş olmalı. Yani prototip geliştirme, laboratuvarda ya da gerçek koşullarda test etme, pilot üretim, iyileştirme, yani ticarileşmeye hazırlık aşamalarına odaklanmalı. TÜBİTAK burada aslında şunu diyor: fikir aşamasını geçtik, gelin bunu artık pazara sunulabilir bir şeye dönüştürelim. Temel bilimsel buluşlardan ziyade uygulamaya dönük teknoloji doğrulama işleri destekleniyor.
Anladım. Peki destek nasıl veriliyor? Hibe mi bu? Kredi mi? Mekanizma nasıl işliyor?
Şöyle, destek başlangıçta faizsiz geri ödemeli olarak sağlanıyor. Kabul edilen bütçenin KOBİ'ler için %80'i, deprem bölgesinde ise %90'ı, büyük ölçekli firmalar içinse %70'i. Bu geri ödemeli destek kapsamında. Kalan kısım firmanın kendi katkısı, yani öz kaynağı. Ama işin en cazip kısmı şu, proje sonunda eğer o belirlenen yeşil dönüşüm göstergelerine ulaşırsanız,
Hani o %10 azaltım hedefleri gibi olanlar?
aynen onlar, işte onlara ulaşırsanız bu geri ödemeli desteğin %50'si ile %80'i arasındaki bir oran hibeye dönüşebiliyor. Bu müthiş bir şey. Yani başarılı ve gerçekten etki yaratan projeler ciddi anlamda ödüllendiriliyor. Bütçe üst limitleri de KOBİ'ler için 10 ila 16 milyon TL, büyükler için 30 milyon TL'ye kadar çıkabiliyor. Proje süresi de en fazla 24 ay.
Hibeye dönüşme potansiyeli gerçekten çok iyiymiş. Ama süreç de bayağı detaylı gibi duruyor. Başvuru formu dediniz, çevresel ve sosyal risk yönetimi beyanı var ki bu sanırım Dünya Bankası standartlarıyla ilgili bir şey.
Evet, aynen öyle. Dünya Bankası finansmanı olduğu için o standartlara uyum bekleniyor.
Teminat mektubu, ekonomik fizibilite raporu, liste uzun.
Bu kadar detay içinde firmalar nasıl yolunu bulacak? Biraz karmaşık değil mi?
İşte tam da burada profesyonel destek çok kritik hale geliyor. Özellikle o çevresel ve sosyal risk yönetimi beyanı gibi şeyler uluslararası standartlarda raporlama ve taahhüt gerektiriyor. Bu birçok firma için yeni ve zorlayıcı olabilir, haklısınız. Bu noktada Apsis Danışmanlık gibi uzman kuruluşlar devreye giriyor. Onların rolü ne? Sizin gibi işletmelerin fikir aşamasındaki projelerini bu tür destek programlarının istediği formata getirmek. Başvuru sürecini hatasız yönetmek, mevzuata tam uyumu sağlamak ve projenin takibini kolaylaştırmak.
Yani Apsis danışmanlıkla çalışmak, firmaların bu karmaşık süreçlerde tabiri caizse boğulmasını engelleyip hem zaman kazandırıyor hem de destek alma şansını artırıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Apsis, sizin proje fikrinizi alıp onu doğru kurgulayıp hibe ve teşviklere dönüştürmek için gereken o uzmanlığı sunuyor. Yani sizin yoğun mevzuatla, bürokrasiyle vakit kaybetmeniz yerine ana işinize odaklanmanızı sağlıyorlar. Bu da hem daha konforlu bir süreç demek hem de projenizin başarı şansını ciddi oranda artırıyor. Bu arada bu tür destekler hakkında güncel kalmak çok önemli. Apsis Danışmanlık Hizmetleri'nin YouTube kanalını, web sitelerini apsisdanışmanlık.com ve LinkedIn, Instagram, Facebook gibi sosyal medya hesaplarını takip etmekte büyük fayda var. Sürekli güncel bilgiler, duyurular paylaşıyorlar orada.
Harika bir hatırlatma. Özetlersek, TÜBİTAK 1832 çağrısı, sanayimizin yeşil dönüşüm yolculuğunda gerçekten önemli bir finansman kapısı aralıyor. Ama süreç dikkat ve hazırlık gerektiriyor. Özellikle yeşil dönüşüm projesi olan veya bu alana girmeyi düşünen işletmeler için Apsis Danışmanlığın YouTube kanalına abone olmak, yeni gelişmelerden, fırsatlardan anında haberdar olmak adına akıllıca bir adım gibi duruyor.
Kesinlikle. Bir de şunu akılda tutmak lazım. Bu destekler sadece bir finansman değil aslında. Bunlar aynı zamanda sizin işletmenizin gelecekteki rekabet gücünü, pazardaki yerini, sürdürülebilirliğini doğrudan etkileyecek stratejik hamleler. Yeşil dönüşüm artık bir tercih değil, bir zorunluluk haline geliyor biliyorsunuz. Peki, bu dönüşüm yolculuğunda atacağınız doğru adımlar sizin için uzun vadede hangi, belki de hiç beklemediğiniz kapıları aralayabilir, bunu düşünmekte fayda var.
Bu derinlemesine incelememizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.